Direkt alacağım.
Öyle bir yerde bitirmişler ki.
Üçüncü oyunu var ya, direkt alacağım. Çünkü yani bahsedeceği hikayeyi çok iyi biliyorum ama şeyi de tahmin edebiliyorum. Hikayenin nereye varacağını da çok iyi biliyorum. Bu arada burada bak şu an oynayacağımızda respawn yok. Yani spawn olamayacaksın ha, adam kaldırmak zorundasın. Şey gibi düşün. Yani ölmemeye çalış. İyice dikkatli oyna. Ben SMG çekeceğim ama. Burası biraz küçük bir alan çünkü.
Prisoner rescue.
Birbirimize.
Lan ne var oğlum orada? Neye sıktın lan sen? Ciddi misin oğlum?
We have located the prisoner.
Birini aldım.
Moving to extraction.
Aldı. Ah senin belanı ya. Abi niye kimse gelmiyor bana?
Nerede o?
Ah. Beni kaldırman lazım ama biliyor musun? Yapma be. Hepimiz öldük. Hepimiz öldük.
Yaşıyor. Hadi lan.
We have secured the prisoner.
Hadi oğlum yaparsın.
Move to extraction.
Hadi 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 hadi. You can do this, you can do this. Come on please. Yapma be. Abi ya.
Round, get ready for the next one.
Şimdi biz yer değiştireceğiz. Abi adam almıştım. Ben niye gidip onu kaldırmakla uğraştım ki? Git adamı kurtar ya.
Strasser 1.
Gelsene benden. Benden gel. Benden gel.
Extraction.
What's your block? Reloading!
Öl lan.
Hepimiz öldük ha. Hepimiz öleceğiz.
Prisoner secure. Extraction is standing by.
Adamın yeri belli, görüyorlar. Ah keşke extract yapabilse.
Enemy UAV active.
Keşke extract yapabilse var ya, orayı kesin saklandılar ha. Extract'ın orada kesin varlar. Dedim dedim ben biliyorum abi ya.
The round is lost.
Vallahi biliyorum ya. Hep de bu adam vuruyor ya. Canlı yayında bir de kesin ha.
Switching sides.
Ne anladım ya.
Prisoner rescue.
Aa tamam.
Strasser 1, you have enemy incoming. Keep the prisoner secure. The enemy secured the prisoner. Ловите их.
Hepimiz buraya mı geldik? Abi. Defend'e git, defend'e.
Bir tane düştü.
Adamlar.
Bayağı vurdum ona. O da bana vurdu. Kalkamıyorum ki buradan.
Ya abicim. Niye kimse ilerlemiyor? Ben bir tek ilerliyorum ya. Ha? Evet evet, önünde önünde önünde.
Hey, approaching from behind!
Gördüydüm adamı, nereye kaçtı olan? Abi biriniz kaldırmak zorunda biliyor musun? Dikkatli ol, dikkatli ol. Kapıyı yavaş aç, kapıyı yavaş aç. Aynen. Ses çok yaparsan tak diye. Yata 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 kaldırsana.
The enemy has taken a prisoner.
Oraya gelecek. Kim alıyorsun? Beni mi alıyorsun? Al. Al. Allah razı olsun.
Not dead yet. Get moving. Hostile VTOL incoming.
Alıyor mu? Ya tamam. O da onu almış. Bir şeyler oluyor kaç. Ananı avradını. Düşen var mı?
Oğlum sizi.
E tamam bir tane daha vurduk.
Hostile chopper gunner overhead.
Aa.
Ben niye öldüm ya? Ve uçaktan vurdular beni.
Sen öldün mü? Hani neredesin?
Evet evet.
One remaining.
Evet, seni alayım derken ben de öldüm abi.
Ya üçü de aynı yerde heriflerin. Bir arkalayabilseydim.
Get ready for the next one.
Sen almaya gelirken ben de öldüm. Adamlar yapıyor ya. Bu arada adamlardan bir tanesi yanlış olmasın hile kullanıyor.
Prisoner rescue.
Ghost'a iyi bak. Ghost'a iyi bak.
Mark to Strasser 1, prevent the enemy from extracting the prisoner.
Hile kullanıyor. İsmi gördüğün anda ben sağdakine gidiyorum. Hepiniz sola gittiniz.
Ghost öldü.
Hı. Tamam.
Aa canı bir. İçeride. Kanka beni kaldırsana ya. La vur la adamın canı bir daha.
O geleceğim.
Heh.
Ha, aldık mı lan?
Round, get ready for the next one.
Aldık herhalde.
Aldık aldık. Böyle aldık.
Switching sides. Prisoner rescue.
Abi rescue yapacağız. Benden gel. Sağa gel.
Strasser 1, secure all prisoners and get them to the extract
Sağa gel.
Geliyorum.
point. We have located the prisoner. Moving to extraction.
Ne oluyor lan?
Quick fix. The prisoner was extracted. One more to rescue.
Haydi bakayım. Haydi bakayım. Rescue'nun oraya gidiyorum. İkinciye gidiyorum. İkinciye gel. Nice.
Secure.
Nice. Helal olsun.
Bir dakika.
Güzel güzel. Kötü başladık ama iyi. Termo. Helal olsun be. Oo, helal olsun. Headshot atmış. Nice nice.
Prisoner rescue.
Hadi bunu da yaparsak kazanıyoruz. Galiba. Yok, kazanamıyoruz.
Secure the movers on target are clear to engage.
Gene aynı şekilde sağa gel. Onlar oraya gitsin şeyle.
S7, S7 öldü.
Ah be!
Bir tane daha var.
Abi bir tane daha varmış. Tam alıyordum adamı.
Aldım seni.
We have secured the prisoner. Move to you have more fight in you. Take it to them.
Soldayım. Düştü.
Abi adamı niye?
Nerede?
Nice.
Helal.
Won that round.
Güzel.
Nice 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 nice. Bir el daha mı var? Yoksa o şeyle mi verdi? Abi eğer işte kendi adamın olursa bunlarla böyle bir sıkıntı olmayacak. Anladın mı? Bunu almamız lazım. Bunu alırsak kazanıyoruz.
Rescue.
Sağ sol.
Sağ.
Enemy units approaching. Friendly UAV online.
Sağı korumamız lazım.
Friendly UAV on station.
Covering your six.
Ah senin ya. Biliyordum dışarıdan geleceğini. Dışarıdan gelecek, dikkatli ol. Nice. Son kişi kaldı. O da muhtemelen dışarıdan gelecek. Aynen. Aynen. Aynen, harikasın. Geldi.
Mermim yok.
Alsalar bizimkiler güzel olacak da. Çok güzel, çok güzel oyna. Helal. Helal olsun. Çok güzel gittin ha. Güzeldi o. Flank yapman güzeldi.
<laughs> Mermi bitti zaten. <laughs> Son mermiye gitti.
Olsun. İkinci silah neydi?
Pompalı.
Bak sensin.
Hak ettiğimiz yer diyorsun.
<laughs> Bak şey yapabilirdin. Eğer pompalıyla kalsaydı. Oğlum bir kill almışım lan. İyi, 8 adamın var. Nice. İyi, bunu da şey yaptık. Oyun artık bende takıla takıla ilerliyor. Şimdi bunu da hallettiğimize göre
Battle Pass ne zaman açılacak?
şeyde Warzone 2'de.